Milli takıma kadar yükselmişti yanılmıyorsam Mehmet Özcan. Yanılıyor muyum?
Gençler Birliği, Gençler Birliği'nde çok erken başladı oynamaya. Ben doksan dokuz doğumlu diye aklımda kalmış, doksan sekiz, yani on sekiz on dokuzlarda başladı. Trabzonspor almadan önce de hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin ilgisi vardı. Onu çok net şekilde söyleyelim.
yirmi beş yaşında bir kere. Gencecik bir çocuk yani. Hani bu da şey de tabii. Şimdi niye gitti, neden gitti o da ayrı bir konu tabii. Kalıp burada olabilirdi. Şimdi tabii bizim merak edecekler niye Berat'ın sesini duyamıyoruz diye. Mikrofonda bir problemimiz var. O yüzden kusura bakmayın. Sizlerden özür diliyoruz. Seste bir sorun var yani. Trabzon'dan gelen seste bir sorun var. Merkezden değil.
Son sayfada açıklamaları.
Ee, tabii son sayfada mutlaka açıklamaları olacaktır. Yani Berat tabii duygularını paylaşıyor. Ama ben hala niye gitti, ne gerek vardı noktasındayım. Kalabilirdi burada.
Sosyal medyada da o noktada şampiyonluktaki o koridordaki yürüyüş videoları paylaşıldı.
Ha, ses düzeldi.
Berat, Trabzon'da en çok neyi özledin? Trabzon'da en çok neyi özledin?
Tam da sezonun açılışına denk geldi.
Allah.
Çok çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.